Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo, burası kalabalıkmış ya.
<laughs> Neye kal?
E bize yer yok o zaman burada.
Gel gel, burası var.
Eyvallah.
Gel gel.
Neyse.
Şöyle alayım seni Hakan'cığım.
Şöyle enteresan bir yere geldik.
Gel gel şöyle alayım ben seni şöyle.
Düşmeyelim de. Evet.
Evet, ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Arkadaşlar. Ha?
Muhabbet, sohbet.
Vay be, takıma bak. Güzel bir altı kişi oldu ha bu. Kuvvetli bir Survivor takımı oldu bu.
Sen niye ayakta kaldın orada?
Ha? Ben çünkü şu anda tarihe kazınmakta olan bir ana şahitlik etmekteyim.
Ne oldu oğlum?
Hayrını Hakan anlatsın. Hayrını Hakan anlatsın. Bile, benim bile bak bu, bu ruh halini yüzüm gülüyorsa.
Anlat. Bir şey söyleyeceğim. Sen niye gülüyorsun hakikaten ha?
Ne bakalım. Ne oldu? Evet, olayı öğrenelim.
Ha?
Olayı öğrenelim.
Neden dedim? Siz oturup bir konuşmuyorsunuz hep. Neyse zaman içerisinde olur olmaz konuşuyor. Ama en son yine Turabi'nin tavlasıyla orada oynarken.
Sonra şey, ne der? Şöyle bir şey yaptık. Ne derler? Ben dedim ki her şey zamanla zaten olacağı varsa olur. Allah kısmet olur. Tabla turnuvasında belki karşılaşırız. Orada er meydanı, orada herhalde konuşuruz dedim. Neyse. Sonra elime zarı aldım, Turabi'nin zarı. Bana bak dedim. Bir zar atacağım dedim. Eğer attığım sayı gelirse dedim, Turabi'nin yanına gidiyorum dedim. Ama tabii gelmez diye düşündüm.
<laughs> Harbiden mi?
Aynen.
Kaç, altı mı dedi?
Bu da böyle söz bulan gibi bir şey yaptı.
İki dedi.
İki dedim ben de. İki gelmez abi. Altı gelir, bir gelir de. Oğlum bir attım. İki. Ama
Ama bak üç diyor, beş diyor, çeviriyor, ikiye arıyor. Yok oğlum iki değil bu diyor. Demediği kalmadı. Dedim Hakan başka yerde iki yok. Tek gelen iki bu. Bir zarın üzerinde bir tane iki var. O da bu geldi.
Ve laf ağızdan çıkmış.
Velhasıl buradayız.
tabii laf ağızdan çıktı mı yapıyorlar.
<laughs>
Aynen. Böyle eyvallah, hoş bulduk.
Ya hoş geldin o zaman. Hoş geldin.
Eyvallah.
Ön yargı koymak kolay. Ama yaşadıktan sonra işte direkt bütün fikirlerin değişiyor. Senin hakkında da konuşuyorduk beraber. Geldik, sen de aynı şekilde. Yani herkes işte öyle ama tanıdıktan sonra.
Biz de konuşuyoruz. Herkes tanımadan.
Adam senin Hakan ortalığı karıştıran bir Böyle şey yapar adam kendi halindeymiş. Alıyor şeyini, tenceresine gidiyor ha.
Meğersem, meğersem başkasıymış ortalığı karıştıran.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Doğukan umduğum gibi varlığı yokluğu çakıyor masaya.
<laughs> Yok, varlık geri geliyor.
Yani sıkıntı yok.
Ay.
O yokluk ufak bir dönemde.
Ha, geldim geldim inşallah.
Geldim abi. Bugün bugün başladım abi.
Ben adalar birleşince de bu kadar şey olacağını düşünmüyordum. Yani daha böyle nasıl diyeyim?
Problemli geçer.
Problemli geçer diye düşünüyordum ama
Ben bayağı problemli geçer diye.
Ama zaten Zaten tam tersine problemli gördüğüm insanlar hep kendi hayatlarını kuran insanlar.
Hiç öyle düşünmedim. Hadi baba, iyi geceler size.
Hadi iyi geceler.
Kendinize iyi bakın.
Hay Allah rahatlık versin.
Yarın görüşürüz oyunda. Bol şans.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz.